Dünya üniversiteler sıralamasında altı yüz ila sekiz yüz bandı arasına yükselmeyi hedefliyoruz. Açıklama Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu'dan geldi. Rektör Zorlu, üniversitemizin daha üst sıralara ulaşması için çalışıyoruz dedi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi personeli geleneksel hale gelen bayramlaşma programında buluştu. Ahmet Keleşoğlu İlahiyat Fakültesi fuaye alanında gerçekleştirilen bayramlaşma programına Rektör Profesör Doktor Cem Zorlu, akademisyenler ve üniversite personeli katıldı. Programda konuşan Rektör Cem Zorlu ilk olarak Gazze'deki soykırıma dikkat çekti.
Maalesef her bayramda şu anda Filistin'de akıtılan kandan bahsetmek zorunda kalıyoruz. Maalesef dünyada kurulan bütün kuruluşlar, bütün kurumlar iflas etmiş durumda.
Yükseköğretim Kurulu tarafından düzenlenen iki bin yirmi dört Engelsiz Üniversite Bayrakları ve Program Nişanı töreninde üniversitenin yirmi bayrak alarak üniversiteler arasında en çok bayrak kazanan ikinci üniversite olduğuna işaret eden Rektör Zorlu, Dünya Üniversiteler sıralamasında daha üst sıralara tırmanmak için çalıştıklarını söyledi.
Böyle genel sıralaması Eylül-Ekim gibi açıklanacak inşallah. Orada da bir üst banda sekiz yüz bin bandındayız. altı yüz sekiz yüz bandına çıkmayı hesap ediyoruz, hedefliyoruz. Bunlara birlikte kavuştuk arkadaşlar. Birlikte bu hedefleri gerçekleştirdik. Sadece biz değil, yönetim değil. Sizlerin de katkısıyla bu noktaya geldik. Biz size imkan tanıdık.